1000 yıl önce Çin'in sisli dağlarında yaşayan bir bilge şöyle demişti. Gerçek zenginlik ne altın yığınlarında ne de gösterişli saraylardadır. Gerçek zenginlik zamanın eskitemediği bilgeliktir. Bu kadim sözler binlerce yıl sonra bile yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Bugün hayatınıza rehberlik edecek, ruhunuzu dinginleştirecek ve bakış açınızı değiştirecek 5 derin öğretiyi keşfetmek için Antik Çin'in bilgeliğine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız zamanın ötesinden gelen bu fısıltılara kulak verelim. İlk öğreti bize sessizliğin gücünü hatırlatır. Sessizlik bazen en iyi cevaptır. Gürültülü bir dünyada sürekli konuşma, cevap verme ve kendimizi ifade etme baskısı hissederiz. Oysa bilge insanlar bilir ki bazı durumlar kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlardır. Bir tartışmanın ortasında, bir karar anında veya bir hayal kırıklığı yaşarken durup sessiz kalmak, öfkenin değil, sükunetin konuşmasına izin vermektir. Bazen sessizlik en derin anlayışı, en güçlü onayı ya da en net reddi ifade eder. Kelimelerin bile anlatamadığını söyleyen bu derin boşlukta asıl cevapları buluruz. İkinci öğreti, sabrın erdemini vurgular. Acele eden yolunu kaybeder. Modern hayatın hızı bizi sürekli bir yerden bir yere koşturmaya, bir hedeften diğerine atlamaya zorlar. Ancak antik bilgeler gerçek ilerlemenin hızla değil, istikrarla ölçüldüğünü bilirlerdi. Tıpkı bir nehrin yatağını sabırla oyması gibi hedeflerimize giden yol da aceleyle değil, bilinçli adımlarla kat edilir. Zaman, sabırsız olana bir engel gibi görünürken anlayana en bilge rehber olur. Adımlarınızı yavaşlatın, etrafınıza bakın ve yolun kendisinin de varılacak yer kadar değerli olduğunu keşfedin. Unutmayın, en sağlam yapılar hızlıca değil, sabırla inşa edilir. Üçüncü öğreti, içsel bir keşif yolculuğuna davet eder. Gerçeği bulmak için önce kendini bul. Dış dünyayı anlamaya, olayları çözmeye, insanları tanımaya çalışırız. Fakat kendimize dair en temel soruları sormayı unuturuz. Ben kimim? Beni ne mutlu eder? Korkularım nelerdir? Aynadaki yansımamızın ötesine geçip ruhumuzun derinliklerine bakmadıkça dışarıdaki hiçbir gerçek bize tam anlamıyla aydınlık sunamaz. Kendini tanımayan dünyayı anlayamaz. İçsel yolculuğunuzda bulduğunuz her parça dış dünyadaki bulmacayı çözmenize yardımcı olacaktır. Gerçek bilgelik dışarıda değil, içeride başlar. Dördüncü öğreti duygusal dinginliğin sırrını açıklar. İnsan kalbi su gibidir, sakinleştikçe berraklaşır.
Zihnimiz endişelerle, korkularla ve günlük hayatın stresiyle bulandığında tıpkı çalkalanan bir su birikintisi gibi olur. Bulanık suda dibi göremeyiz, net kararlar alamayız, huzuru bulamayız. Oysa durup nefes aldığımızda, zihnimizi sakinleştirdiğimizde suyun yüzeyi yavaş yavaş durulur ve altındaki gerçekler belirginleşir. Sakinlik zayıflık değil, bilgelikten doğan bir güçtür. Kalbinizdeki fırtınalar dindiğinde en berrak manzarayı göreceksiniz. O dinginlik anında en doğru yolu bulursunuz. Ve son olarak 5. öğreti gerçek gücün doğasını anlatır. En büyük güç kontrol etmeyi değil, anlamayı bilmektir. Hayatımız boyunca olayları, insanları ve sonuçları kontrol etmeye çalışırız. Bu bitmek bilmeyen çaba bizi yorar ve hayal kırıklığına uğratır. Oysa bilge bir insan her şeyi kontrol edemeyeceğini bilir. Bunun yerine anlamaya çalışır. Olayların ardındaki nedenleri, insanların motivasyonlarını ve hayatın akışını anlamak, kontrol etme arzusundan çok daha derin bir zaferdir. Anlamak, kabullenmeyi, empati kurmayı ve uyum içinde yaşamayı getirir. Anladığınızda hükmetmeye ihtiyaç duymazsınız. Çünkü zaten bütünün bir parçası olmuşsunuzdur. Bu kadim bilgelik ışığında yolunuz aydınlık olsun. Eğer bu yolculuktan keyif aldıysanız ve daha fazlasını keşfetmek isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki paylaşımda buluşmak üzere, hoşça kalın.